Elazığ'ın Kovancılar ilçesi Yarımca köyünde kilogram fiyatı 300 bin liraya ulaşan ve kırmızı altın olarak bilinen safran, genç girişimci Pınar Çalışkan sayesinde bölgenin gözde tarım ürünlerinden biri haline geldi. Kardeşi ziraat ve inşaat mühendisi Bayram Çalışkan'ın öncülüğünde başlayan bu üretim hikayesi, Pınar Çalışkan'ın çabalarıyla büyüyerek devam ediyor. Bayram Çalışkan 4 yıl önce yaptığı araştırmalar sırasında Safranbolu'da yetiştirilen safran bitkisini keşfetti. İlk siparişini deneme amaçlı veren Çalışkan, temin ettiği safran soğanlarını Yarımca köyündeki aile bahçesine ekti. 2022'de iş nedeniyle Mersin'e taşınınca safran üretimini ablası Pınar Çalışkan'a devretti. Bu noktadan itibaren Pınar Çalışkan işi devralarak üretimi büyütmeye başladı. Safran üretiminin hayatını değiştirdiğini dile getiren Pınar Çalışkan şu ifadeleri kullandı.
Safran üreticisiyim. 4 yıldır bu işi yapıyorum. Öncelikle kardeşim ziraat mühendisi. O bu ürünü getirdi bize, buraya tanıttı. Sonra da bana devretti. Ben devam ettiriyorum bu işi. Normalde ev kızıyım. Ama şu an artık iş kadını oldum diyebilirim. Parasal olarak da getirisi var. Hem çiçekten para kazanıyorum, hem tohumdan para kazanıyorum. Sağlık açısından da birçok hastalığa iyi geldiğini söylüyor doktorlar. Kalp hastalığına, şeker hastalığına, bazı kanser türlerine, antidepresan etkisi var. Şu an gramı 300 TL'den başlıyor. Yani kiloyla almak birazcık sıkıntı diyebilirim. Gramla satışlarımız devam ediyor. Bölgede şu an birçok çiftçiye de tohum sattık. Onlar da şu an bizim takipçimiz oldu diyebilirim.
2019'da başlamıştık bu safran yetiştiriciliğine. Her yıl artarak devam ediyor ürünlerimiz. 2022 yılında ben Mersin'e taşındım iş yerim gereği. 2022'den itibaren ablam ve babam ilgileniyor safran yetiştiriciliğiyle. Bu şekilde aktarım yaptık. Ben başlattım ama boynuz kulağı geçer tabiri var. <laughs> Boynuz kulağı geçti. İşleri onlar ilerletiyor. Ben sadece elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum bilgi olarak.
Alternatifler İran safranı. Diğer yabancı pis bir şey.